Hem kadınlara tecavüz edildi, hem organ şeylere çalındı, e, ölülerden. Dilsiz seyrediyorlar, sanki bir tiyatro. Korkunç silahlar kullanıyorlar, onu anlamadığımız silahlar kullanılıyor. Çok şeyler, acayip şeyler oldu. üç e, Şubat'a kadar hastanede kaldım. Kıtlık içinde geçtik. Sahaba bölgesine geçtik o zaman. E, yerimiz yok. Bir yere gide, yani gideceğimiz yok. E, sağ olsun bir doktor e, arkadaşım, aynı bölümde çalıştığımız bir doktor. Bir kişilerle konuştu. Bana bir oda, bir, bir salon e, kiraladılar. İşte basit bir hayata yaşadık ama o zaman kıtlık ve açlık çok, kuşatma çok şey zorlaştı. Ramazan ayı da geldi o zamanlar. Hiçbir şey bulamıyorduk yemeye, içmeye, şeylere. Bir tek hubbeze dediğimiz ot, onu yiyebiliyorduk. Un çok pahalıydı. Zaten arpa unundan yedik, hayvanların verdiği yemlerden şey izdiler, onları da yedik un yerine. Neredeyse yirmi beş kiloluk bir çuval unu bin dolar maliyeti oluyordu. Hepimiz paramız da yoktu, meyve yoktu, sebze yoktu, pilav yoktu, pirinç yoktu, hiçbir şey yoktu yani. Bir şey sokamıyordular. Yani dolaşıyorsun, dolaşıyorsun, bir şey bulamıyorsun. Sahursuz tabii ki hepimiz. Yani bir tek yirmi dört saatte bir unle öyle geçirebiliyorduk. Öyle bir durum e, atlattık. İsrail zaten e, sen bakarsan, yaralılara bakarsan ya da yanık olan e, şeylere bakarsan bunlar kimyasal bir silahlar. Yani e, neredeyse tüm vücut yüzde yüzü yanık geliyor, yıkılmış bir şekilde geliyor ya da parçalanmış, içi parçalanmış bir şekilde silahlar. Yasak olan silahlar hepsi denetiliyor. Amerikan silahları hepsi denetiliyor yani. Korkunç yani ben e, Filistin'de yani Gazze'de daha önce sekiz saldırı oldu. Bu son savaştaki kullanılan silahlar e, anla, anlaşmadık silahlar, hatta seslerinden, şeylerinden e, ilginç silahlar duyuyorduk, saldırıyorduk, yaralardan şeyler, ilginç ilginç şeyler e, görüyorduk. Yani ben yirmi üç senedir bu hastanede çalışıyordum. Son savaştaki gördüğümüz e, korkunç. Yani ne kullandıkları bilmediğimiz şeyler. Mesela bizim apartman ilk saldırıda bayağı harap oldu. İkinci saldırıda dört kat yer dibine girdi. Yani üçüncü kat zemin kat oldu. Beşinci kat böyle çürüdü. Fotoğrafları bende yani bizim apartmanın. Yani korkunç. Yani böyle içeri çökülmüş e, bir vaziyette. E, yer dibinde girmiş. Korkunç silahlar kullanıyorlar. Onu anlamadığımız silahlar kullanılıyor. Zaten Gazze harabe yani korkunç bir deprem, sanki kıyamet kopmuş bir yer oldu. Tanımazsın yani evine bile caddeler yok artık, şey, hiçbir şey yok yani, hepsi yıkıldı yani yıllarca, binlerce yani günler olacak ancak oluşacak. Hem kadınlara tecavüz edildi, hem organ şeylere çalındı ölülerden. Çok şeyler, acayip şeyler oldu. E, işkence altında çıkan hapishanelerden bile insanlar korkunç olaylar anlatıyor. Gerçekten koysırı, yani ırk kırımı bir soyma bu. Yani Filistinlere yok ediyorlar. Yani soykırımı bir şeydir yani. Bu feci bir şeydir. Allah'a yalvarıyoruz. Yani bir mucizeyle inşallah zafere kavuştururuz. Ben uzman doktor Fadia Malhis. Çaba'dan mezunum. doksan altı mezunum. Ben seksen dokuz yılların sonlarında geldim Türkiye'ye. İlk geldim. on yedi yaşındaydım o zaman. Tıbba kazandım, Çaba'ya girdim. Üçüncü sınıfta eşimle tanışmıştık. O Marmara'dan mezun, Marmara'da okuyordu. Tanıştık, birbirimizi sevdik. Ben Batı Şerialıyım, o Gazzeli. Normal durumlarda hayatta yani karşılaşmazdık. Çünkü Gazze ile Batı Şeria Kubuk arası. İlk kızım ve oğlan, şimdiki diş hekim olan kızım ve erkek oğlanım diş hekim o da, onlar İstanbul'da doğdular. Sonra ben iki bin yılında ayrıldım. doksan dokuz depremden sonra ben Filistin'e döndüm. Şifa Hastanesi'nde görevime başladım iki bin bir'de. Bir sene Batı Şeria'da kaldım ailem yanında. Ondan sonra e, eşim Batı Şeria'ya geçmeyince mecburen ben Gazze'ye geçtim. E, o sırada ailemden mahrum oldum. Yasak gitmeye oraya. Hep Gazze'de yaşadım. İhtisasım Kahire Üniversitesi'nde yaptım e, master'ımı. Ondan sonra iki bin on yedide eşim tekrar kararı aldı. O Marmara'dan mezun, o doktorası Fransa'dan, radyasyon onkoloji o. Kararı aldı. Türkiye artık kalacak ve burada çalışacak. Geldi iki bin on yedide İstanbul'a yerleşti. Ben e, o arada hem çocukların okulları, üniversiteleri, ben orada memurum. Ayrılamadım ben Gazze'den. Yılda iki üç sefer İstanbul'a gelip gidiyordum öyle işime. E, öyle devam ettik. iki bin yirmi ikide denkliğimi aldım Bezmialem'den. O da Allah'tan oldu yani eşim ısrarıyla hep söylüyordu. Ben de çaba harcadım, şey yaptım. E, Allah'tan yaptı.
Evim, evlerimizi kaybettik, her şeyimizi kaybettik. Yani otuz yıllık verdiğim emek hepsi gitti. üç yüz bin dolar bir gözüm kapattım, açtım yok oldu. Muayenehanede de gitti. Hiçbir şey kalmadı yani. Yani Allah'tan ümit kesilmiyordu. O arada doktor arkadaşlarımla hep bir şeyler, bağlantı halindeyiz. Doktor Sare sağ olsun bizim Zeynep'e şey söyledi. Bir şirket, Mısır'daki şirket, kişi başı şey beş bin dolar alıyor. Çocuk başı iki bin beş yüz alıyor. Yani benim aile kırk bin dolar maliyet olması lazım. Zeynep bana dedi, Fadia, ben o <laughs> zaman da dedim ya nereden bulacağız yani bu kırk bin dolar falan. O dedi ya Fattah inşallah başlayacağız şöyle arkadaşlara söyleyeceğiz. Anons etti tüm doktor arkadaşlarımız, dostlarımız, sınıf arkadaşlarımız, yani ben Çaba'dan mezunum. Çevremiz o doktor camialı ve dostlarımız Emel, Fayza, bayağı çok dostumuz Murtaza falan. Sağ olsunlar Doktor Sari falan hepsi sağ olsunlar ve tanıdıkları e, komşumuz Hanife sağ olsun o da e, hepsi ne tüm dostlarımız bu Ramazan ayında iki hafta içerisinde topladılar kırk bin doları. Bir gün telefonu açtılar. Fadia kırk bin doları topladık. Ben de ağladım. <laughs> Ya inanılmaz bir şekil şeyde. Yok dediler. Sonra topladık hakikaten dediler. Şaka etmiyoruz dediler. Gerçekten Allah çok şükürler olsun. Sonsuza kadar arkadaşlarıma çok teşekkür ettim. Çok duygulandım. Sonra şey dediler. Mısırlılar illa birinci derece olması lazım yazdırmak için o şirkete. Sonra düşündüm, taşındım. O mühendis kız kardeşim o da. Onu aradım Nablus'a. Ona dedim böyle böyle bir şey var. Ama kim gidecek Mısır'a? O kocasıyla konuştuk. O dedi gitsin. Çıktı zavallı Nablus'tan Ürdün'e. Ürdün'den uçak aldı. Mısır'a gitti. Bize yazdırdı paralar. Buradan arkadaşlar ve eşim yolladılar Mısır'a. Yazdırdı bize. Ertesi gün tekrar uçağa binip e, Ürdün'e geçti. Ürdün'den e, tekrar Nablus'a geçti ve kısmet oldu. Bir ay bekledik sıramız gelmesine için. Allah'tan on dokuz Nisan'da çıkabildik. E, o arada on dokuz Nisan'dan iki hafta öncesine bize güneye geçmeniz lazım dediler. E, kalkıştık güneye gideceğimize. Tabii ki çok tehlikeli bir yol. Ben de internetten, Facebook'tan şey dedim, güneye e, geçmek isteyen kişiler benimle bağlantı kursunlar. Çünkü bir grup oluşturalım ki birbirimize savunalım yani geçmek için. E, çünkü çok zor. Sağ olsunlar bayağı şeyde bayağı topladık yüz yüz yirmi kişiye geçmek isteyenler.
Ora çok korkunç bir yoldu. on kilometre yürüdük. beş sefer kurşunlandı üstümüze. Çok tehlikeliydi. Yahudiler önünde geçtik işte. Çok kötüydü. Yani gerçekten korkunçtu. Ramazan ayında sonlarındaydı o zaman. Çok bayağı korkunç bir vaziyette, perişan bir şekilde vardık Derülbalah'a. Derülbalah'ta iki hafta kaldım. Sonra adımız çıktı, Mısır'a geçtik. Mısır'da bir ay e, bekledik. E, vize işlemleri ve e, şeyler, oradaki Mısır'daki muhurlar falan, pasaportlar edilmeye, nakil işlem şeylere. Sonra elhamdülillah geçen pazar geldik. Elhamdülillah böyle bir zorlukla e, çıktık macera <laughs> şeyde ve mucize. on kilometrelik bir yol. Üç sefer yani bir iki kilo yürüyorsun, büyük bir oda gibi giriyorsun lezerle, eşyalarınla. Yahudiler duruyor. Onların gözetiminde isteyenler onların tutukluyorlar istedikleri kişi. Tekrar iki kilo yürüyorsun, tekrar ikinci e, denetime giriyorsun. Üçüncü sonra çıkıyorsun, üçüncü denetimi. Çok zor yani, çok tehlikeli ve çok zor. Hep tanklar önünde, şeyler önünde. E, istedikleri kişi öldürebiliyorlar, istedikleri kişi tutukluyorlar. Korkunç bir yol. on kilometre bu yolu. Ancak kuzeyden e, güneye geçebiliyorsun. E, bayağı zor. Yani Reşid Caddesi böyle perişan bir vaziyette, eski Reşid Caddesi değildi zaten. E, bayağı perişan bir şekilde geçebildik yani. En son çok kötü bir durumda. Hele altı Mayıs'tan sonra o Refah sınırı e, işgal altında alındığı zaman, yani Yahudiler saldırdığı Refah'a, artık çok zorlaştı durum. E, kıtlık ve açsız, açlık e, kuzeyde çok şiddetlendi. Güneyde de yansıdı onlara. Durum vahim. Gitgide kötüleşiyor. Hele dünkü olan olaya o çok kötü yani bir olay. Yani zavallı masumların, çocuk, kadınlar, bebekler e, çadırlarda. Yani düşünebiliyor musun? Yani bu insanların, sivil halkın kaldığı çadırlarda sekiz füze üstünde inip paramparça oldular, yandılar. Korkunç bir vaziyette. Halbuki onlar dediler ki bu emin bir bölge bu. Yani güven bir bölge söylediler. Hepsi yalan. Zaten tüm Gazze'de hiçbir e, güven bir bölge yok. Ne orta, ne refahta, ne kuzeyde hiçbir maalesef bir güven bir bölge yok.
sekiz Aralık'ta bizim kendi apartmanımız ve bizim bölgede Rimal'da e, saldırı altında oldu ve bizim ev bombalandı. Benim araba, kızımın arabası tank altından ezildi. Sonra yıkıldı, yaktılar onu. Benim ev, oğlumun dairesi falan ateşle yaktılar. Benim ev bombalandı. Tüm apartman bombalandı. İki sefer saldırıldı apartman. O gün bize çıkarttılar Yahudiler. Erkekler elbiselerinden soydular ve bir, bir kenara aldılar onları. Ve biz kadınlar sadece el çantalarla izin verdiler çocuklarla. İndik dediler, batı bölgeden güneye gidin dediler. Erkeklere hepsini aldılar. Tüm Rimal bölgesindeki erkekler işkence altında. Onlardan biri benim diş hekimli oğlum ve damatımız, gazeteci damatımız. Oğlan iki gün sonra e, serbest bırakıldı. O diş hekim olan birkaç adamla bırakıldılar. Ama kötü bir vaziyette bırakıldılar. Duvulu bir şekilde kanı akıyordu başından falan. Bayağı kötü bir durumda. Bayağı birkaç gün Şifa Hastanesi'nde tedavi altında e, alındı. O günden beri bizim damattan hiç haber yok. Bilmiyoruz, kayıp. Onu aldılar, tutukladılar. İşkence altında ne olduğuna bilmiyoruz. Nerede olduğuna da bilmiyoruz. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu haberimiz yok. Damatımız Muhammed Abu Leyla. Kendisi otuz dört yaşında, sekiz Aralık'tan bu yana kayıp. Ondan sonra o sekiz Aralık'tan sonra ben güneye geçmedim. Şifa Hastanesi'ne sığındım. Orada küçücük bir röntgen odasında e, sağ olsunlar bana birkaç minder, birkaç battaniye kış ayında verdiler. Biz onlara birleştiriyorduk. Çocuklarımla, torunlarımla iki metreyle iki metreyle bir odada, e, penceresiz hatta bir oda, çünkü röntgen odası. Orada yerleştik ve acil bölümünden, o acil bölümünde oradan teda, görevime devam etmeye başladım. Ama çocuklarım yanımda o an, o yönünden rahatım. Çatıda çıkıyordum, altı kat, elektronik kartla bağlantı kurabiliyordum, yayınlara çıkabiliyordum. Kış ayında bayağı çok tehlikeliydi. Yani her gün iki üç sefer altı katlık yürüyerek, çünkü elektrik yok. Çıkıyordum yağmur altında, füzeler altında falan. Sesimizi dünyaya çıkartıyorduk. İniyordum, görevime devam ediyordum. Saldırılan kadınlara, doğum, doğum yapan olan kadınlara doğurtuyordum falan. Görevime devam ettim. Bu arada e, tabii ki susuz kaldık. Yağmur e, suyla içiyorduk. Çatıdan akan yağmur şeyler. Bayağı hasta oluyorduk. Ben de iki ay boyunca hep bronşit ve numune geçirdim. Çünkü çok soğuk ve hep çatıya çıkıyordum, iniyordum. Direnç yok, şey yok. Bir ara internet kopuldu.
E, kesildi. Kasım ayında kesildi, kuşatma altındaydık. Rimal'daydık. O zaman evdeydim. Bir ara hep hastanedeydim. Sonra e, hastane saldırılınca ve ilk kuşatma olunca ben şeyde, e, Rimal'da, çocuklar yanında, çünkü babaları İstanbul'da. Mecburen onların yanında geçmem lazımdı. Çok ağır bir saldırılar oldu o zaman. Ben Rimal'da kuşatma altındaydım o zaman. İnternetler kesildi. Hiç kimseyle bağlantı kuramıyorduk o zaman. Sağ olsun mühendis kız kardeşim Batı Şeria'da, Nablus'tan e, normal telefon geçebiliyordu. WhatsApp'tan kocasının telefonuyla eşime İstanbul'a WhatsApp'tan öbür telefondan speaker açıp öyle üçlü bir bağlantı ancak haberdar ediyorduk. E, eşim sesimizi duyabiliyordu. E, ve öyle dünyayla bağlantı kurabiliyorduk. Mühendis kız kardeşim aracıyla, Allah razı olsun. Ondan sonra biraz internet olunca e, bağlantı yapabiliyorduk. Zaten hep sayı söylüyordular, tüneller var. Tünel yalan. Çünkü e, Şifa Hastanesi çok eski bir hastane. İsraillerin işgal altında süre yapılan bir hastane yetmişlerde ve seksenlerde. Proje yapanlar İsrail mühendislikleri. O yüzden yani imkansız zaten bir tünel. Hamas ne zaman geldi Gazze'ye? iki bin yedide onun denetimi altında alındı yani şeyde. iki bin yedide Şifa zaten koskocaman bir hastane, bir saniye boşalmaz. Nasıl tünel yapılacak? Hiç durmaz, durmayan. Yani bizim kadın doğum bölümü yirmi dört saatte kırk beş doğum yapan bir bölüm ve gündüz gece neredeyse yirmi sezaryen oluyor her gün. Nasıl boşaltacak yani? Boşalmıyor ki yani tünel yapacaklar ya da edecekler. Hepsi sivil halk içinde. Hiç Hamas bir kişi bile yok orada. Zaten gördünüz tüm saldırılarda bizim doktorlar kayboldu, şehit oldu, tutuklanan doktorlardan da oldu. Sonlarında ortopedist bizim Adnan El-Burç arkadaşımız şehit oldu işkence altında. Ve bizim müdür hala tutuklu Muhammed Ebu Silmiye. Yani hepsi yalan. Hepsi bir bahane yani Yahudilerin. Ve her zaman ne dedikleri yalan çıkıyor zaten. Çünkü e, gavurun yani bir işi. Zaten yedi Ekim'den beri sağ olsun Türkiye bir sürü uçak, bir sürü gemi, bir sürü yardımlar iletmeye başladı. Halk olarak belli bir aşamalardan hatta paraya yolladılar, yani ulaştırdılar sağ olsunlar. Ama ne yazık ki yani çun bazı yardımlar Mısır tarafında birikti ve orada çürüdü, atıldı, sokmadılar. Bir sürü oradaki yardımlar Durdular. Ama sağ olsun yani Türkiye, hükümet ve halk yaptığı yardımlar bize çok sevindirdi. Bir ışık dediğim gibi verdi. Zaten biz Gazali halkı ve Filistin halkı Türklere çok sever. E, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok çok severler. Hele in Recep Tayyip Erdoğan kazandığı seçimde, e, seçildiği dönemde, o yeni seçildiği dönemde e, orada e, şeker dağıtıldı, künafe dağıtıldı, festivaller yapıldı, bayağı oynadılar. Yani çok seviyoruz. Gerçekten biz Türk halkı çok seviyoruz ve inanıyoruz Müslüman kardeşlerimiz bize yalnız bırakmayacaklar. Allah razı olsun, Türkiye elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi tek bir elle alkışlamıyorsun. Maalesef Arap dünyası, Müslüman dünyası, diğer ülkeler ve tüm Avrupa dünya, dünyası hepsi suskun, sessiz, dilsiz seyrediyorlar. Sanki bir tiyatro, katliam normal gibi böyle seyrediyor. Hiçbir tepki. Allah'tan yani üniversitelerdeki olan ayaklanma bize sevindirdi. Sağ olsun Türkiye yaptığı tepkiler, şeyler, çok onlara saygı duyuyoruz ve sevin, bize umut veriyor. Yani bir ümit, bir ışık bize veriyor. Sağ olsun yani Recep Tayyip Erdoğan'a gerçekten Allah razı olsun yaptığı şeylerinden.